Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte isem yayıncılık bilgisayara nasıl indirir onu göstereceğim. Arkadaşlar, benim verdiğim linke tıklıyorsunuz. İsem veyahut da arkadaşlar yayıncılık akıllı tahta, böyle tahta yazın. Akıllı tahta yazıyoruz arkadaşlar. Allah'ım. Yine mobil verinin modemin şeyi çıkmış arkadaşlar. Bunu takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kusura bakmayın, modemin taktığımız yeri bilgisayar, masaüstü bilgisayar taktığımız yeri çıkmış, gevşemişti. Ben de oraya ayarladım. Arkadaşlar, isem yayınlarına tık. Sonra arkadaşlar burada online sanatlar, web, Z kitaplar, akıllı tahta kütüphane uygulaması falan. Burada öğretmen girişi yapacağız. Burada böyle bir şey var. Burada ücretsiz üye ol diyoruz. Arkadaşlar, öğretmen kayıt formu diyoruz. Öğretmen kayıt formu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yer karşımıza çıkıyor. Burada arkadaşlar adımızı, sonra soyadımızı, sonra buraya telefon numaranızı, e-posta adınızı, e-posta numaranızı, evet, pardon, com yazıyoruz arkadaşlar. Şifreniz bu şeye gelecek arkadaşlar. Cep telefonunuza şifre gelecek. Ondan sonra şehrinizi doğru seçmeniz lazım. Tabii ben burada da yaşamadığım için yanlışlıkla seçtim orayı. Evet. Şey olarak seçtim. Okul adı burada kesinlikle olacaktır arkadaşlar. Ondan sonra branşınızı seçiyorsunuz. Hangi dili, hangi dersi seçeceksiniz. Ben mesela hangi dersi seçeceğim? Ortaokul Türkçeyi seçeceğim. Ve evet, ortaokul Türkçe olsun. Arkadaşlar sonra buraya 68 ile 3'ü toplarsak kaç olur? 69, 70, 71. 71 olur diyoruz. Buraya tıklayıp kayıt oluyoruz arkadaşlar. Ben kayıt formumu doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben doldurdum. Telefonuma SMS geldi. Telefonuma SMS geldi ve SMS şifremdi. Şifreyi arkadaşlar koydum ve giriş dedim. Giriş işlemi başarılı dedi. Gördüğünüz gibi beni buraya attı. Mobil öğrenci Android var. Mobil öğrenci var. Web Z kitap, online web Z kitabı veyahut da biz masaüstü akıllı tahta kütüphanesini indireceğiz. Şimdi akıllı kütüphanesini indirelim arkadaşlar. Gelelim.
Bay bay. Arkadaşlar indirdim. Ben bilgisayara indirdim. Şimdi bilgisayara çıkartayım. Göstereyim size de. Kutu yazdım. Veyahut da kurt da yazabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi çıkıyor. Ben çıkartıp arkadaşlar gördüğünüz gibi isem yayıncılığı buraya çıkardım. Şimdi arkadaşlar isem yayıncılığı bastım. Gördüğünüz gibi internet bağlantısıyla kontrol çalışıyor. İnternet bağlantınızı falan yazmanızda, yani internet bağlantınız olması lazım isem yayıncılık için. Tabi bu diğer yayıncılık için geçerli değil arkadaşlar. Buraya arkadaşlar şöyle sizin karşınızda yapmak istiyorum. Buraya arkadaşlar bize kullanıcı adı olarak şey geçiyor. E-posta adresiniz geçiyor. O yüzden arkadaşlar e-posta adresinizi doğru yazmanız lazım. Ben bilgisayarımın e-posta adresini giriyorum şu an. .com şifremi de gireyim. Şifremi hemen şöyle kopyala. Evet. Şimdi şifreyi de gireyim arkadaşlar. Aa, şifre giriş yapmıyor. Şifre yok. Şifre yok. Durun, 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 durun. Arkadaşlar bir saniye. Şifreyi şuraya yapıştırırız herhalde. Şuraya bir yere yapıştırırız yani. Girer ya. Yapışmıyor derseler öldürürüm. Arkadaşlar şifreyi telefonunuzdan tekrardan SMS'e de bakabilirsiniz tabi. Şuraya bastım. Şuraya bir şey yazmak. Burası olmaz. O zaman şuradan yeni metin belgesi. Yani diyecektim ki yapışmıyor. O zaman biz buradan şifreyi öğrenemiyoruz. Şifreyi buradan öğrenebilir miyiz? Arkadaşlar, bakın hesabımda şurada hesap bilgilerine basıp eğer unuttuysanız arkadaşlar şifrenizi girebilirsiniz. Mevcut şifremizi hatırlamıyoruz ki yeni şifremizi yazalım. Yeni şifre neymiş bakayım. Göstermiyor ya. O biraz sıkıntı oluyor. Bunu burada kopyala. Kopyalamıyor.
Buraya da yenisini yazmamız <laughs> lazım ama eğer şöyleyse yani hatırlamadığım için. Ama ben en son sanırsam bir yere yazmıştım bunu. Ben geliyorum. Arkadaşlar, olmadı ama ben şu anda telefon ailemde birisine lazımdı. O yüzden telefonu verdim. O yüzden arkadaşlar, ben şifreyi bulunca, zaten kendi şifremi bulunca göstereceğim bunu. Videosunu çekeceğim. Altına da linkini bırakacağım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.